Merhaba arkadaşlar, Tandem Apertura'ya hoş geldiniz. Ben Eray Can Gencer. Bugünkü konumuz Kasımpaşa Galatasaray maçı. Şampiyonluk yarışı son sürat devam ediyor. Gerçekten kırılma haftası olabilecek bir dönemdeyiz. Bakalım Galatasaray Kasımpaşa deplasmanında, Fenerbahçe Trabzonspor deplasmanında nasıl bir performans sergileyecek? İlk analiz videomuzda Kasımpaşa'dan başlayalım. Saha içi verilerden, görsellerle artılarına, eksilerine, maçın kilit oyuncularından Galatasaray nelerden faydalanabilir ve Galatasaray'a neler zaaf getirebilir, bunları biraz tartışalım. Ligde en fazla gol atan üçüncü takım konumunda Kasımpaşa, ligde de beşinci sıradalar. Sami Uğurlu'yla beraber yükselen bir performansı var. Geçiş hücumlarıyla, direkt hücumlarla rakibi en çok tehdit eden takımlardan biri. Ligde en fazla şut atan üçüncü takım ve bu şutlarda en fazla isabet sağlayan yine üçüncü takım konumunda. Top çalma verilerine bakacak olursak Kasımpaşa ligin en fazla top çalan dokuzuncu, en fazla pas arası yapan yedinci takımı konumunda. Olumsuz verilerden, olumsuz donelerden bahsedecek olursak Kasımpaşa ligde topla oynama konusunda en kötü beşinci takım. İsabetli pas oranında da ligin en kötü üçüncü takımı konumunda. Peki bunları anlatıyorsun ama bu takım bu olumsuz verilere rağmen nasıl ligde beşinci sırada? Tamamen geçiş hücumundan bahsetmek lazım. Özellikle Sami Uğurlu'yla beraber gelen direkt hücum olayı Kasımpaşa'nın birçok takımın canını yakmasına sebep oldu. Ligde en fazla direkt hücumu tercih eden beş takımdan biri ve bunda da inanılmaz sonuç alıyorlar. Hem orta sahadan hem e, hücum hattından aldıkları katkılarla. Şimdi biraz bunları görsellerle destekleyip Kasımpaşa neleri iyi yapıyor onlarla başlayalım. Kesinlikle duran toplardan bahsetmek lazım. Sami Uğurlu geldikten sonra Kasımpaşa'nın net bir duran top setinden söz etmek gerekiyor. Özellikle Sivasspor maçında ve Fenerbahçe maçında bunları çok detaylı gözlemleme şansım oldu. Sami Uğurlu'yla beraber Kasımpaşa'nın oynadığı birkaç duran top setinden bahsetmek istiyorum sizlere. İlk olarak Sivas maçına götürelim. Hajradinovic zaten hem duran toplarda hem akan oyunda çok elit bir ayak. Yani sol ayağını çok üst düzey kullanıyor. Burada da e, nefis bir orta var. E, fakat burada oynanan bir set var. Bunu görsellerle biraz destekleyelim. En başta Nuno da Costa'nın ön direğe bir koşusu var. Sami Hoca ile beraber Kasımpaşa şunu yapıyor. Nuno da Costa ön direğe geliyor. Bazen kendi vurabiliyor çok müsaitse ve net bir orta geldiyse.
Eğer e, kendi vuramayacak durumdaysa arkaya aşırıyor ya da penaltı noktasına. Burada Omeruo ya da Porozo, Aytaç'tı vesaire bu adamlar penaltı noktasında yoğunlaşıp gol vuruşu yapmaya çalışıyorlar. Burada da ön direğe gelen ve arkaya aşırılan bir Nuno da Costa seti göreceksiniz. Burada top Porozo'ya çarpıyor ve e, direkten dönüyor. Az daha gol oluyordu. E, Sami Uğurlu sürekli bu seti oynuyor. İstanbulspor deplasmanında da duran toplarda sürekli Nuno da Costa'yı ön direğe gönderip ya aşırtmayla ya kendi vuruşlarıyla rakibi tehdit etmişlerdi. Hemen bunu başka bir görselle destekleyelim. Bu sefer sizi Fenerbahçe maçına götüreyim. Kasımpaşa'nın bulduğu golde lütfen Porozo'yu dikkatli izlemenizi istiyorum. Penaltı noktasında konumlanıyor ve e, buradan ok gibi fırlıyor kale ağzına doğru, ön direğe doğru. Orada da e, kale ağzındaki Kasımpaşa oyuncularının basketbolda olduğu gibi bir perde yaptığını göreceksiniz. Bazı oyuncular Aytaç, Benuanes e, burada perdede bulunurken Porozo, Omeruo ve Nuno da Costa net kafa vurmasına sebep oluyorlar. Bu perdelere engel olması lazım rakiplerin. Burada da Porozo hem e, perdelerden olumlu olarak kaynaklı hem de ortanın kalitesinden dolayı çok net bir koşu yapıyor ve iyi bir kafa vuruşuyla Kasımpaşa'yı öne geçiriyor. E, Kasımpaşa özellikle Sami Hoca'dan sonra duran toplarda çok büyük bir tehdit haline geldi bence rakipler için. Galatasaray bu konuda gerçekten dikkatli olmalı diye düşünüyorum. Kasımpaşa'nın artılarını başka bir görselle destekleyelim. Hemen sizi Fenerbahçe maçına götüreyim. Geçiş hücumundan ve direkt hücum kalitesinden bahsetmiştim Kasımpaşa'nın. Fenerbahçe topla çıkarken Kasımpaşa şok bir pres uyguluyor ve topu kazanıyor. Topu kazanan oyuncu da direkt Hajradinović'i görüyor ve ligde zaten asist kralı, pas tekniği konusunda da inanılmaz bir ivmesi var. Pozitif anlamda özellikle son haftalarda. Burada da çok kaliteli bir e, hat kırıcı bir pasla, progresif bir pasla Mamadou Fall'ı e, koşu yoluna doğru pas atıyor ve geçiş hücumu başlıyor. Mamadou Fall topu aldıktan sonra bizim de görsellerde yuvarlak içine aldığımız Aytaç'a lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Aytaç bir anda ok gibi ceza sahası on sekiz yayına doğru koşu yapıyor. Ligde zaten en fazla skor yapan merkez orta saha oyuncusu konumunda. Bu sezon inanılmaz bir katkısı var Kasımpaşa'ya. Sürekli bu pozisyonları kovalıyor. Özellikle sol kenardan Benuanes, sağ kenardan Mamadou Fall topu aldığı zaman Aytaç'ın sürekli on sekiz yayında veya çevresinde konumlandığını görüyorsunuz. Burada da çok net bir koşu yapıyor. Topla buluşuyor aslında istediği noktada ama burada da vuruşunda top üstten dışarıya gidiyor. Bu vuruşlarda özellikle e, kenardan gelirken e, bu vuruşların kalitesi de düşünüldüğünde Aytaç özellikle bu konuda inanılmaz formda son haftalarda. Galatasaray savunmasının ve orta saha oyuncularının yakın oynaması gerekiyor Aytaç'a ve şut şansı vermemesi gerekiyor. Hemen bu tehlikeyi bir görselle daha destekleyelim.
Ee, yine Fenerbahçe maçına götürüyorum. Aytaç'ın bu pozisyonları nasıl aradığını buradan daha iyi anlayacaksınız. Topu Ben Ouanes aldığında yine Aytaç'ın ok gibi hareketlendiğini göreceksiniz burada. Yine o pozisyonları kovalıyor. Yani bazen bu ceza sahası iç koridorları half space'te oluyor. Bazen on sekiz yayında oluyor. Bazen daha geride oluyor ama kenar hücumlarında, bazen de Nuno da Costa'nın bağlantı oyunlarında sürekli Aytaç'ı buralarda görüyorsunuz. O yüzden rakipler için özellikle bu sezonki form grafiği düşünüldüğünde gerçekten dikkat etmesi gereken pozisyonlardan biri bu. Son pozisyona götüreyim sizi. Hajradinovic ve Nuno da Costa uyumu Kasımpaşa'nın gerçekten en önemli anahtarı. Maçı kazanma anahtarlarından biri. Hajradinovic kötü bir maç geçirdiği zaman Kasımpaşa'nın da ritmi saha içinde gerçekten düşüyor. Sizi hemen bir İstanbulspor deplasmanına götüreyim. Hajradinovic topu aldığı zaman Nuno da Costa'nın hareketlenmesine bakın. Aslında bu bir e, telepatik bir uyuma dönüşmüş durumda. Çünkü birçok asistini de Nuno da Costa'ya yaptı Hajradinovic. Topu alır almaz Nuno da Costa Hajradinovic'in o kalitesini bildiği için hemen savunma arkasına bir koşu gösteriyor. Zaten süratli atlet bir oyuncu. O yüzden Hajradinovic topu aldığı zaman hemen savunmacısından kurtulup net bir koşu yapıyor. Nefis bir pas geliyor burada tabii. Pası da burada tebrik etmek lazım. Topla buluşan Nuno da Costa da beraberlik golünü atıyor Kasımpaşa adına. Hajradinovic bu topları aldığında kenarda Ben Ouanes, Mamadou Fall ya da Nuno da Costa e, hücum opsiyonları yaratırken özellikle savunma arkasına atılacak paslara çok dikkat etmesi gerekiyor Galatasaray savunmasının. Kasımpaşa'nın artılarından görsellerle bahsettik. Şimdi biraz da eksilerine göz atalım. Kasımpaşa'nın eksilerine şu şekilde giriş yapalım. Ee, Kasımpaşa'nın bariz en büyük defansif aksiyonlardaki eksilerinden biri kesinlikle yerleşim hatası. Bunu şimdi görsellerle biraz destekleyelim. Sizi Fenerbahçe maçına götüreyim. Topla buluşan Dušan Tadić'i görüyorsunuz ve el kaldıran Edin Dzeko. Hemen arkasındaki Mert Hakan inanılmaz boşlar. Tadić burada bir aksiyon içine giriyor. İyi bir orta yapıyor. Dzeko kafayı vuruyor. Cengiz kale ağzından kaçırıyor ama burada o kadar boş bırakıyor ki Kasımpaşa savunması. Belki Tadić bir tık önce ortayı yapabilse Mert Hakan da arkada bomboş kalacak. Özellikle Yasin Özcan bence Türkiye'deki en potansiyelli genç oyunculardan biri ama arkasına kaçırdığı oyuncular da Kasımpaşa'nın en büyük zaaflarından biri haline dönüşüyor. Burada da Tadić topu aldığında hem Dzeko'yu hem Mert Hakan'ın ne kadar boş olduğunu göreceksiniz. Şimdi bunu hemen başka bir görselle destekleyelim. Sizi İstanbulspor maçına götüreyim. Kasımpaşa'nın gol yediği pozisyon bu. E, topla buluşan İstanbulspor oyuncusu var ve ceza sahasında el kaldıran bir İstanbulsporlu oyuncusu göreceksiniz.
Devam eden aksiyonda da en arkada e, İstanbulspor üç beş iki oynadığı için en arkada sağ kenar e, bekinin, sağ kanat bekinin boş olduğunu göreceksiniz. Burada İstanbulspor oyuncusu nefis bir orta yapıyor ve Jackson topu ağlarla buluşturuyor ama bu top arkaya sekse belki de oraya iyice yanaşan sağ kanat beki topu aldığında o da ağlarla buluşturabilecekti. Hem iki stoper arası hem stoper ve beklerin arası gerçekten çok sorunlu Kasımpaşa'da. Devam edelim eksilerle. Az önce artılarda bahsettiğim geçiş hücum ve direkt hücum Kasımpaşa'nın bir anda eksisine de dönüşebiliyor. Bazen kendi silahınızla da vurulursunuz futbolda ve e, Kasımpaşa bunu özellikle mağlup olduğu maçlarda da çok yaşayan bir takım. Hemen sizi Fenerbahçe maçına götüreyim. E, topla buluşan e, Dušan Tadić var ve gerçekten e, on sekiz yayının orada ne kadar boş kalan bir Mert Hakan göreceksiniz. Bomboş topu alıyor, on sekiz yayına yanaşıyor. Rahatça burada topu alıyor, bir aksiyon içine giriyor. E, şutunu da yapıyor ama kaleci nefis bir kurtarışa top kornere çıkıyor. Burada şundan bahsetmek istiyorum. Özellikle Aytaç ve Hajradinovic o kadar atakta bir anda çoğalmaya çalışıyorlar ki biri aksiyon içinde olsa bile diğeri kesinlikle hücum hattında, gol bölgesinde oluyor. Eğer Kasımpaşa bunları sonlandıramazsa dönüşlerde müthiş problem yaşayan bir takım. Yani orta sahadaki merkezde atlet oyuncular yok. Hem Gökhan hem Aytaç hem Hajradinovic geri dönüşleri sorunlu bir takım. Kasımpaşa sorunlu bir profili var merkez hatta. Yine e, Fenerbahçe maçı bu sefer e, on sekiz yayında o kadar kolay topla buluşuyor ki Mert Hakan. Burada da göreceksiniz. Bir pozisyon benzeri aslında. Aynı pozisyonu sürekli defo halinde Kasımpaşa kalesinde görüyor. Burada topla buluştuğunda o kadar rahat topla buluşuyor ve çok geniş bir alan var ki önünde. Vuruşunu Dzeko tamamlıyor ama hakem offside bayrağı kaldırıyor. Burada ne kadar kolay topla buluştu. O topu aldıktan sonra defansın hala müdahale yapmaması Kasımpaşa'nın geri dönüşlerde ne kadar sorunlu olduğunun bir göstergesi. Yine Fenerbahçe maçıyla Kasımpaşa'nın eksilerini bitirelim. Topla buluşan bir Dušan Tadić gerçekten çok etkili kullandı sol tarafı ve ben Kasımpaşa'nın e, takım halinde oyuncu kalitesini beğensem de beklerde hata yapmaya çok yatkın bir takım. Özellikle topla buluşan kenar oyuncularına hamle yapmakta gecikiyorlar. E, geri dönüşlerde de zaten zaaflı bir takım olduğu için biraz yetenekli ayaklarınız varsa Kasımpaşa'ya problem çıkarabiliyorsunuz. Burada Tadić topla buluştuğunda hem merkezde, yani hemen yanında half space'te Oosterwolde'nin oraya koşu yapacak. Hem oradaki boşluğu hem arkada Ferdi'nin boşluğunu göreceksiniz, el kaldıran en sağ arka direkten gelen. Burada gerçekten yerleşim hataları çok üst düzeyde Kasımpaşa'nın ve bunu her maçta yapıyorlar. Direkt hücumu benimsedikleri için geri dönüşlerde de açık verebilen bir takım. Fenerbahçe bunları çok değerlendiremedi ama biraz becerikli olsaydı maç daha farklı yerlere gidebilirdi. Kasımpaşa bu açıkları verdiğinde özellikle gol noktasında bunları değerlendirmek lazım. Çünkü akabinde bu sefer eğer geçiş hücuma kalktıklarında da Can yakabilen bir takım. Şimdi artıları ve eksileri görseller olarak bitirdik. Benim özelimde maçın kilit oyuncuları kimlerdir ve neler maçın atmosferine, e, maçın gidişatına etki yapabilir? Bunları konuşalım biraz da. Kasımpaşa özelinde üç oyuncudan bahsedeceğim. Bence birincisi kesinlikle Hajradinovic. Bosna milli takımına da seçildi. Müthiş formda bu sezon. E, ligde asist kralı ve asist krallığının yanında hem en fazla asist beklentisi yaratan oyuncu hem de maç başına en fazla kilit pas yapan oyuncu Hajradinovic. Gerçekten Hajradinovic kötü bir maç geçirdiğinde Kasımpaşa'nın ofansif gücü özellikle yarı yarıya düşüyor. Galatasaray bu maçta istediğini almak istiyorsa Hajradinović'e özel önlem almalı. Hajradinovic topla buluştuğunda ona alan vermemeli, düşünme alanı. Çünkü e, o alanı bulduğu zaman, e, o rahatlığı hissettiği zaman Hajradinovic gerçekten o pası ya da o şutu bir şekilde olumlu sonuçlandırabilecek yeteneğe sahip bir oyuncu. O yüzden özellikle Galatasaray'ın orta sahasının Hajradinovic topu aldığında agresif olması lazım. Gelelim bir başka orta saha oyuncusu, merkez orta saha oyuncusu Aytaç Kara'ya. Daha önce Galatasaray forması da giydi. Hep belli bir seviyededir Aytaç ama bu sezon gerçekten inanılmaz bir performans gösteriyor ve ligdeki en golcü merkez orta saha oyuncusu, on bir golü var Aytaç'ın. Ya gerçekten muazzam bir katkı Aytaç'tan. Özellikle uzak mesafeden attığı şutlar, sürekli ceza sahasında seken topları kovalaması, half space'e koşu yapması, sürekli oyunun içinde olması rakip için tehditkar bir unsur. O yüzden yine Galatasaray orta sahasının, zaten ben bu maçı orta sahaların belirleyeceğini düşünüyorum. Lucas Torreira ve Kerem Demirbay, aynı zamanda Aytaç Kara ve Hajradinovic'in performansları direkt maça etki edecektir. Galatasaray özellikle az önce artılarda bahsettiğim görsellerle desteklediğimiz pozisyonlarda on sekiz yayında konumlanan, oraya sürekli koşu atan Aytaç'a özel önlem alması lazım. Ben Okan Hoca'nın Torreira'yı Aytaç Kara'ya biraz daha yakın oynatacağını, ona çok şut opsiyonu vermeyeceğini düşünüyorum. Galatasaray bu tarzı benimsemeli. Kesinlikle küçümsememeli çünkü Aytaç çok özel bir sezon geçiriyor. Bence Kasımpaşa'nın da maç içindeki en önemli oyuncularından biri olacaktır. Gelelim Kasımpaşa için maçı değiştirebilecek son oyuncuya. Bence bu da Nuno da Costa. Gerçekten e, oyuncu Hajradinović'le olan e, telepatik bir bağı, sürekli onunla e, topu aldığında gösterdiği koşular, atletizmi, topla olan ilişkileri gerçekten bence elit bir oyuncu. Zaten e, bizim ligimizde yazılı olmayan bir kuraldır ama Kasımpaşa hangi forveti alıyorsa o sezon kesinlikle bir patlama oluyor. Yani örnekleri çok mevcut. E, Nuno da Costa da bunlardan biri. Fransa Lig bir ve Championship tecrübesi olan önemli bir oyuncu. Ligde yine on gol attı. Kasımpaşa'nın gerçekten çok golcü bir e, hücum hattı var. Mamadou Fall, Aytaç Kara, o da iyice ofansa yanaştığı için Hajradinovic.
E, son olarak da Nuno da Costa gerçekten tehditkar bir oyuncu. Nuno da Costa'ya da özellikle Galatasaray stoperlerinin bu maçta Davinson'un sakatlığı olması, Abdülkerim'in hala iyileşememiş olması, yine Berkan'ı bekliyorum. Berkan'ın Nuno da Costa karşısında göstereceği performans da Galatasaray galibiyetinin anahtarı olacaktır. Kötü bir performans farklı bir sonuç getirirken Berkan'ın yine geçen haftaki gibi bildiğimiz performansı Galatasaray'ı galibiyete taşıyabilir. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken önemli bir oyuncu. Galatasaray'a gelelim şimdi. Galatasaray'da oyunu değiştirebilecek oyuncular kimler? Az önce bahsettiğimiz eksilerden dolayı ben kesinlikle Mertens'ten bahsetmek istiyorum. Çünkü geçiş hücumlarında çok aktif hücuma çıktığı için arkada geniş alanda yakalanabiliyor Kasımpaşa ve geri dönüşlerde sıkıntılı bir takım. Galatasaray'da bir anda Barış Alper ve Kerem'le Derrick Köhn'ün de katılmasıyla beraber çok efektif geçiş hücumu iyice bunu göstermeye başladı. Daha da üzerine koymaya başladı. Daha atlet, dinamik bir takım oldu Derrick Köhn'ün gelişiyle. Özellikle sol kenardan e, hem Kerem hem Derrick Köhn'ün, Barış Alper ve Kaan'ın da ofansa vereceği katkıyla Kasımpaşa eğer çıkarken yakalanırsa Galatasaray'a Mertens'in on sekiz ayında birçok boşluk bulabileceğini, buradan kendi şutu ya da asistiyle Galatasaray'a skor katkısı yapabileceğini düşünüyorum. Diğer oyuncu da bence Derrick köhn. E, haftalardır geldiğinden beri çok özel bir performansı geçen hafta golle sonuçlandırdı. Belki de ligimizdeki en ofansif e, bek oyuncularından biri diyebiliriz Ferdi ile beraber. E, Derrick köhn de gerçekten çok büyük bir kalite ve konfor kattı Galatasaray'a. Özellikle Kasımpaşa'nın az önce bahsettiğim geri dönüş zaafından Derrick köhn atletim, atletizmiyle faydalanabilir ve buradan asist ya da gol katkısı çıkarabileceğini düşünüyorum. Benim için Galatasaray takımı için son önemli unsur da Mauro Icardi. Ee, geçen hafta akan oyundaki gol orucunu da bozdu. Ee, takım aidiyetinden zaten e, bahsetmek yersiz diye düşünüyorum ama akan oyunda bir formsuzluğu mevcuttu. Bağlantı oyunda inanılmaz işler yapıyordu ama o geçen sene bildiğimiz Icardi'nin golcülüğü sanki biraz geri gitti gibi düşündürüyordu hepimize. Geçen hafta e, o tozu üzerinden attığını düşünüyorum, o ölü toprağa. Bu hafta da Kasımpaşa'nın özellikle sağ bek ve sağ stoper, sol bek ve sol stoper arasında verdiği boşluklardan, az önce görsellerde bahsettiğim e, o unsurlardan Mauro Icardi zekasıyla faydalanabilir. Özellikle Kerem Aktürkoğlu'nun sağına çekip yaptığı kavisli ortalarla bu hafta Kasımpaşa'ya zorluk çıkarabileceğini düşünüyorum Icardi'nin. Tamamen maç özelinde konuyu kapatacak olursak Fenerbahçe'nin Trabzonspor deplasmanında oynadığı bir haftada Galatasaray'ın Kasımpaşa karşısında alacağı bir galibiyet gerçekten bambaşka bir stres yaratacaktır rakibin üzerinde. Keza olumsuz bir senaryoda Kasımpaşa'nın kazandığı Galatasaray için olumsuz bir senaryoda da e, tam tersine Fenerbahçe'nin Trabzon deplasmanında liderliği tekrar geri alma hırsıyla çıkacağını Maçtan alınacak, yani on altıda oynanacak maçın yirmi otuzdaki maça da doğrudan etki edeceğini düşünüyorum. Bakalım bizi bu hafta neler bekliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.